Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu güzelle birlikte Brawl Stars videosu ve var. Yanımda yeni konuk Esmamlı kuzenim var. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun.
Kam- ka- kanalımıza abone olun ve like atmayı da unutmayın.
Aferin. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey oldu. Zaten gördüğünüz gibi bana Gale çıktı. Ve bu mega kutudan arkadaşlar taktiği söylüyorum. Dün bir şey tik, bir tane TikTok vardı Larin'de. Bu arada Larin'e de selamlar. Şey adam mega kutuyu okşuyordu. yedi yazdı ama aksesuar çıktı ona. Bana da aksesuar çıkacak sandı. Bir baktım Gale dönüyor.
Evet.
Ama arkadaşlar çıkması gayet normal. Çünkü bu sezon o destansı. Her sezon düşüyor onların enderliği. Şimdi destansı.
Bana da bul çıkacak.
İnşallah kasacağız. Çıkacak. Arkadaşlar şu an öyle bir sevinçliyim ki Gale çıktı. İlk, ilk kromatiğim benim.
Aynen. Ben biz bayağı coştuk.
Evet. Okşayarak açıyorum dedi. altı yazdı.
Aksesuar çıkacak sandı Efe ama şey çıktı. Karakter.
Ay ne güzel gözüküyor ya.
Aynen, Leon da çıkma, çıksın ama yine de Gale de güzel.
Ya Hı, Gale de güzel. Arkadaşlar biz bir maç yapalım. Bu arada yeni konuğumuz Esfandur'un adına bir abone olun ha bak.
Ee, bu arada benim de videolarım gelecek.
İnşallah gelir artık. Ama çok ödev veriyorlar arkadaşlar. Size de veriyorlar mı? Bana çok ödev veriyorlar.
Aynen. Ödev geldiği için kuramıyorum şeyimi, kanalımı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom.
Evet.
<laughs> Neyse.
Şimdi başlayalım.
Hadi bir maç yapalım. Ben oyunu birazcık sesini kısayım da bizim sesimiz de gelsin. Tamam.
Arkadaşlar bu arada e, Efe Gale çıktığı için biraz kolay oynuyor Gale'yle.
Aynen çünkü düşük rütbeler ya, yani pro oynuyorsunuz değil mi? Zaten kim bize der ki pro abi on beş bin kupayım.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim en iyi oynadığım El Primo.
Kaçak abi ya, kasıyor. Videoya girdim, kasmaya başladı. Ben de.
Aynen. Hep öyle oluyor bazı oyunlarda falan.
Kaç kaç kaç. Hop hadi güle güle.
Ben şunu hemen vuruyorum arkadaşlar. Vuramadım.
Ya bölüyordu bu.
Neyse.
Bayağı iyi enerji yapıyorlar ha bunlar da. Hadi güle güle.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Troll oluyor bildiğin.
Ama arkadaşlar ikide bir kaçtığı için vuramıyorum.
Leon. Leon gel. Leon görünmez.
Evet arkadaşlar.
Onu ben almayacağım. Leon yoksa öldürür beni.
Aynen, Leon fena.
Dur Leon'a troll yapacağım. Güle güle.
Evet.
<laughs>
Ama ölmüyor arkadaşlar. Bayağı enerjisi oldu.
Aynen. Arkadaşlar olmazsa biz buraları keseriz. Değil mi?
Aynen. Bazı...
Kaç artı aldığımızı da gösteririz.
Aynen.
Ama yine de şeydin zaten daha iki dakika oldu.
Arkadaşlar şu an ultim doldu. Şimdi Colette'i
Colette'e gitmedin ki.
ben şey Max'i öldürüyorum. Öldürdüm bile.
Aferin.
Ben çünkü El Primo ile çok iyi oynuyorum. Bir de bunun ultisi var. Çok güzel.
Dur ben o ben o Leon'u şey ettim, uzaklaştım. Güzel, ikinci olduk en azından.
Arka, arkadaşlar birazdan El Primo ile oynayamadım.
Adamlar yedi enerji.
Çünkü bayağı adam var. Sıkıştırıyorlar.
Evet abi yani nasıl sıkıştırdılar. Olsun ya, sıkıntı yok.
Hani ikinci olduk.
Yani sıkıntı yok.
Bir tane
Bir maç daha yapmak ister misin?
bence de oynayalım.
Bence yapalım ya. İyi olur ha.
Arkadaşlar hem bu oyun çok güzel hem de rütbe kasmak e, bayağı iyi bir şey.
Evet, gururlanıyorsun.
Arkadaşlar şu an bir tane kutu geldi galiba.
Evet hadi arkadaşlar büyük kutu, şimdi büyük kutuyu okşayarak açıyoruz ama okşayarak.
Büyük kutu. Ay, Rosa çıksın.
Yani daha yeni hesap bu yani.
Yani Rosa da çıksın.
Evet, Leon falan çıkacağını hiç sanmıyorum.
Aynen. Daha yeni yükledim.
Evet okşuyorum şu an.
Evet hadi.
Açtım. Çıkmadı. Olsun. Sağlık olsun.
Aynen. Baş...
Zaten arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar iki tane mega kutudan sonra bir tane mega kutu geliyor. Onda çıkabilir.
Evet iki tane kutu. Aynen zaten dün Esma Nur'a iyi karakter çıkardık dün. Nita, El Primo falan yani on, ondan belki çıkmıyor olabilir.
Evet. Ben şimdi otuz beş otuz beş yükselteceğim şeyi.
otuz beşte seviye üç.
Aynen.
Hadi bir maç daha oynayalım sonra videoyu bitirelim.
Seviye üç oldu. Bence de.
Görüşürüz arkadaşlar deriz.
Tamam.
Bitiririz.
Bu arada arkadaşlar az video çektiğimiz için
Az mı?
az demek istemiyorum da on dokuz tane video.
Ne azı? on dokuz tane video var.
Bu arada e, ba
on dokuzuncu bu. Evet.
bu arada arkadaşlar inşallah bana da bana da Gale çıkar. Bu
Çıkar ya destansı. Kolay çıkar. Şu an destansı.
arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. E, ben bir kere bunu da yüklemiştim ama e, şöyle bir şey oldu. E, silindi. O yüzden
Var ya benim akrabama bir kere şey çık sekiz yazmıştım mega kutudan. Çok şaşırmıştım.
bir gün Kupa Ligi bitti bende. Arkadaşlar bayağı sıkıştırıyorlar.
Ya kaç Esma Nur ya. Bu sefer iyi oynayanlar çıktı ya.
Fen Ay kaçıyorum arkadaşlar.
Kaç aşağıya? Aşağıya kaç? Kurt aşağı in aşağı. Onlar sıkıştırmayı düşünüyor seni şu an.
Şöyle iniyorum.
E şu an Gale'a bak ya, bağımlı gibi.
Cini de var orada arkadaşlar. Gale bize takıldı.
Çıkın şuradan. Taktı kafayı ya adam.
Bir de Surge.
Şu Surge'ü ben ileri atayım da.
Ben şöyle bunu öldürdüm.
Hadi Surge de öldür işte bu ya.
Oo arkadaşlar çok iyi oynadım.
Ya bu ne küçük rütbe Esma Nur Allah Allah sende.
Ben dokuzum. dokuz enerji var.
Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Hoppa. Ya.
Evet arkadaşlar bir tane vur. Bir tane vur.
Ya öl, öl artık.
Ölmüyor ki, kaçıyor.
Ölmüyor. Enerji ya.
Ben aldım senin enerjilerini.
Şu an bize diyecekler siz ne noobsunuz.
Ay noob, noob değiliz de arkadaşlar kaçıyor adamlar, korkaklar işte.
Yani gitme gitme ölürsün.
Ha, bu öldü.
Git.
Yok, gaz dönme.
Neyse ölmedin en azından.
Benim bayağı şeyim var.
Senin zaten canın çok ya.
Evet.
on üç enerjin var maşallah. Tosun oldu Esma Nur.
Evet.
Benim de sıfır. Zayıf.
Bir şey olmaz. Ama adamlar sıkıştırdığı için gerçekten bir haksızlık olabiliyor.
Olsun sıkıntı yok. Ya ne haksız da adamlar mantıklı oynamaya çalışıyor yani.
Şöyle şuradan bir tane adam vardı, onu öldüreceğim.
Onda bir sıkıntı. Aa dur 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 dur. Ölme Esma Nur ölme.
Cin orada, Cin orada öldü.
O, o da öldü ya orada net. Orada bir tane takım vardı.
Bence de öldü.
O yedi enerji gitme gitme. yedi enerji Esma.
Sana gitmiyorum, tamam.
yedi. Kaç vurdu görmedin mi?
Gördüm gördüm.
Öldürürler. Aa bir burada sıkıştı.
Tek de vurabilir de.
Bir sıkıştı. Oo kaç vurdun reis?
Bayağı vuruyor bir.
İn aşağı. Seni onlar orada dövüşürler ya.
Ben indim. Arkadaşlar bu arada bayağı sıkıştı ya alan.
Evet bayağı küçüldü. Oo çekti seni.
Ay.
Allah Allah.
Arkadaşlar öldürdüm.
İşte bu.
Öldüm. Oley.
Çak.
Evet arkadaşlar çok iyi oynadık ve birinci olduk hakkımızda.
Yani. Güzel.
Bir tane de oynasak mı acaba?
Aynen ha, eğlenceli Gale oynaması.
Aynen. Bu, bu, bu oyun çok güzel, bırakmak istemiyor insan.
Evet oyun güzel de daha fazla karakter getirmeleri lazım.
Bu arada bu, bu arada arkadaşlar Eba canlı başlarken video çekmek biraz zor oluyor.
Karakter kalmayınca sıkıcılaşıyor oyun. E ne canı daha başlamadı ki, daha yirmi dakika var.
Bu arada arkadaşlar Efecan'ın kaç tane alacağı karakter kaldı?
sekiz. Ya onlar elbet yeni karakter getirecek.
Benim kaç söyleyeyim? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı.
Hatta onlar yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Arkadaşlar yeni başladığım için
otuz sekiz değil. otuz dokuzdan dört çıkar.
ama şöyle bir şey var. Yeni başladığım için olabilir.
Aa benim otuz bir karakterim var.
Yeniden başladığım için olabiliyor.
Neyse. Yani kızım sana dün ilk günden hep primo çıktı.
Evet.
Yine kötü değil o kadar.
Hazıra bastım.
Niye hazıra basıyorsun? Daha ne kadar oynayacağız?
Bir tane.
Hadi bir tane daha oynayalım. on dakika olana kadar oynayalım.
Arkadaşlar bırak. Bayağı oynamak istiyorum çünkü bu oyun çok güzel ve insan bırakmak istemiyor gerçekten.
Evet sizi öneririm.
Aynen.
Brawl Stars'ı destekliyoruz. Güzel oyun.
Aynen.
Ama daha fazla karakter getirin lütfen.
Brawl Stars yazın ve hemen oyunu yükleyin. Çok güzel karakterler ve çok güzel oynayacaksınız biliyorum ki.
Çok güzel oynayacaksınız derken.
Yani iyi ki, inşallah güzel oynarsınız.
Evet. Sıkıntı yok. Eyvah.
Evet arkadaşlar orada cini var, zor aldım o şeyi.
Kol... Video çekerken biraz kasıyor ya sanki.
Evet ama kasmıyor ya fazla.
Sen de kasmıyor. Senin telefon şu an niye? Benim tablet.
Aynen benim telefonu iyi.
Çünkü abinin telefonu. <laughs>
Aynen bu arada arkadaşlar. Ee, bu abim telefonu aldım çünkü bu bunda daha iyi oynanıyor.
Ha, bir de ödev yapıyoruz yani.
Evet.
Zorunluluğumuz ödev.
Aynen. Bu arada
Ama gene böyle arada bir oynuyoruz.
aynen.
İnşallah abi silmez de bak en azından iki yüz kupaya yaklaştırdık.
Bu arada arkadaşlar sizin de kanalınız varsa size de abone oluruz.
Silmesin.
Siz de bize olun.
Aynen he. Abone olun bize.
Bu arada arkadaşlar ben bir daha söyleyeyim, yeni kanalım açılacak.
Biz de size oluruz.
O yüzden bana abone olun.
Espanur daha dur hemen. Daha, daha video çekilmeden kanalım açılacak diyorsun.
Ad, a, ama ama adımı ne koysam onu bulamadım.
Daha ne zaman açılacağı belli değil.
Onu işte bulurum.
Ya Espanur ne adı düşünün. Espanur Yıldız koyacağım.
Aynen. O da doğru. Bazıları böyle Dila mesela başka bir şeyler koyuyor böyle.
Dila Kent nereden aklına geldi ya?
Çünkü en sevdiğim kanal o. Ama aynen.
Tamam Dila abla bize abone ol o zaman. Bak çok seviyormuş.
Dila abla seni burada çok seviyoruz. Senin ka- kanalına da aboneyim. Bana da abone ol. Bana bana ve Efe'ye de ab- abone olun.
Abone olmaz ki.
Ne olur.
Olmaz ki. Ya nereden görecek video? Allah aşkına öyle bir umutlu düşünüyorsun ki.
Görür belki E yazar Efecan çıkar.
E yazar Efecan mı çıkar? Esma şu an I Q'mu düşür.
Ben şuradaki şeyi neyse e, oyuna oyuna takıyorum.
Helal olsun I Q'mu düşürün Esma Nur. Aa! Tek attı. Oh tek atmadı kaç.
Orada tek atıyor adam.
Tek attı neredeyse. Aa!
Ah.
Ay aklıma şey geldi. Bulanık şey vardı ya TikTok'ta.
Aynen ben onu biliyorum.
Aa, aa, oy.
<laughs> Arkadaşlar bu arada iki kişi olunca bir kişi sıkıştırıyorlar, öldürüyorlar hemen.
Ölmedim hala. Ya. E, ne haksızlık değil bu. Adamlar mantıklı oynuyor. O beş rütbeye çıkarttık yani videoda.
O, aynen bu. Bu arada benim on bir rütbe on iki, on iki rütbeye yaklaştı.
Arkadaşlar ben Gale'ı beş yüz kupa yapacağım. Direkt ben on altı bin kupa olacağım. Yani on altı bin kupa olduğum videosu gelebilir Gale'la.
Arkadaşlar ben, ben de seviyorum.
Çok seviyorum Gale'ı. Direkt ben aslında
Arkadaşlar bu arada şöyle bir sıkıcılık olabiliyor. Mesela tüm karakterler çıkınca
hepsini yirmi rütbe, yüksek rütbede çıkartıyorsun.
aynen.
Tekrar kasıyorsun, kasıyorsun, tekrar düşüyorsun. Yani çok sıkıcı oluyor.
Aynen.
Böyle yeni karakterlerle olması, bir de böyle yeni rütbeler gelse.
Evet.
otuz, millet zaten bazıları otuz beş rütbe yapıyor, yirmi altı rütbe falan yapıyor. Bence kırk kırk beş rütbe de gelsin.
Arkadaşlar e, evet bence de öyle.
Değil mi? Neyse hadi. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın ha bak. Evde kalın.
İyi günler.
Korona bitsin.
Evde kalın.
Daha çok video gelir.
Evet.
Çünkü dolu ödev var.
Sizi çok seviyoruz. Abone olun.
Like atın.
Ve sizi seviyoruz. Görüşürüz diyoruz.
Ve sizi seviyoruz diye bildirimleri açmak. Neyse.
Aynen bildirim.
Güle güle.
Bay bay. İyi günler.